Like a brain aneurysm, bro, on the plane.
ABD Savunma Bakanlığı'nın İsrail ile Filistin arasında devam eden çatışmaların 12. gününde yaklaşık 2000 personeli olası bir konuşlandırma için hazır duruma geçirdiği belirtildi. Pentagon'dan yapılan açıklamada ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin'ın yaklaşık 2000 personel ve bazı birlikleri konuşlandırma emrine hazırlık için yüksek düzeyde hazır duruma geçirdiği kaydedildi. Açıklamada hali hazırda herhangi bir birliğin konuşlandırılması yönünde karar alınmadığı vurgulanırken Austin bu konuda durum değerlendirmesi yapmayı sürdüreceği, müttefikleri ve ortaklarıyla yakın temas halinde kalacağı aktarıldı. Ayrıca açıklamada Austin, ABD Deniz Kuvvetleri Avrupa, Afrika 6. Filo Hareket Alanı'ndaki USS Gerald Ford ekibinin görev süresinin uzatılmasını onayladığı belirtildi. ABD Savunma Bakanlığı'ndan 8 Ekim'de yapılan açıklamada Hamas'ın başlattığı saldırılarda İsrail'e yardıma hazır olması amacıyla uçak gemi filosunu Doğu Akdeniz'e gönderme talimatı verdiği belirtilmişti. Açıklamada Ford uçak gemisiyle ona eşlik edecek kruvazör ve saldırı gemilerinin Doğu Akdeniz'e doğru yönlendirildiği vurgulanmıştı.